Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dark Riddle'ın ikinci bölümündeyiz. Bakalım bu bölümde ne olacak. Evet, en son burada kaldık ha. Canlı yayın konusunda çok özür dilerim arkadaşlar. Küçük bir aksilik çıktı o yüzden. Ama Piki amca doğru ağaç olmuştu. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir gün içinde yarına kadar 15 abone olamadık. Olsun. 20 abone olmamıza bakın. Çok az kaldı. Bayağı az kaldı. O yüzden lütfen abone olun. Neyse. Ve Agatta'nın piyanonu var. Bayan Agata. Şimdi bunu geleceğiz. Piyanoyu vuracağız. Ne ya? Tövbe estağfurullah. Kedi. Tatlı kedi. Ya ben kedileri çok seviyorum. Kedici kadın zaten. Hocam bunun piyano nerede? Ha? Bunu neyse. Büyük anne bence kızmaz. Bunun ismi bence büyük anne olsun. Tam büyük anne tipi var. Oğlum ne yapmış bu Agenta ya? Agenta galiba. Tam okuyamıyorum, bilmiyorum ama. Oha. Lan bu ne? Kedi? Oğlum kabak fotoğrafı bu mu oluyor? Bir dakika ya. Aa, bir dakika. Aa, piyano bu değil mi? Ha, piyano bu. Piyano bu. Peter amca da ağaç ayağı ya. Yazık adama. Beni de kaçırdılar geçen bölüm. Evet. Anlatıyor Bayan Agata. Bu seferki like hedefimiz arkadaşlar 15 like gene. Lütfen abone olup yapın. Aa! Agetta'yı kaçırdı. Polis amca. Polis amca Agetta. Bayan Agetta kaçırıldı.
Hello. Hello.
Bunun ismini arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Bak bilmiyorum şunun ismini. Ne senin ismin ya?
Hello.
Ay vallahi özür dilerim polis amca. Polis amca yok yok. Polis amca bak. Sıkmak istemiyorum ama. Allah ya. Şimdi bunu kesin Ducky de kaçırdı. Ne oldu be? Anam. Aa, Ducky de geliyor. Bu ne ya? Evde ne yapmış bu? Aa, bu da kedi yapıyor. Baksanıza o kedileri falan ayarlamaya çalışıyor.
Ama Allah bir şey. Aa diye gülüyor bir de. Kedi kartı. Mutfağa koydu. Mutfak şuradaydı. Amcam da ay. Daha demin sen orada değil miydin? Ne ara buraya geldin ya? Bu adam ha vallahi yedik. Koş koş. Ay. Kaç kaç geliyor geliyor. Gelme. Aa. Ay. Allah. Aa, yine felç oldu bu adam. Buna felç oluyordu. Aynen. Şimdi şunu hemen takmaya gidiyorum. Hemen takayım. Kamerayı mı kapatın? Nasıl? Kamera var mı? Burada kablo var. Bir dakika bir dakika. Aa, kabloyu takip edeceğiz. Bak dakika da girme. Sıkayım. Yedi yedi. Sen neyi de kaçırdın? Dur be. Aa, unutmadan günlük çarptı oldu. Gidiyor gidiyor. Buraya doğru gidiyor. Burada mı? Şununla mı bozacağım? Yok. Bulmaca. Yok. Genelde çünkü bunun bozulması gerekmiyor mu? Sen kazandın. Platformu indi. Aha. O ne be? Deyo'yu değil mi o? Deyo'yu nerede? Aa, vallahi Deyo'yu gelme. O Deyo'yu mi doğru acaba? Anam geliyor geliyor. Açık açık. Açık. Bu ne ya, bayana gitti selam. Aa, gelme. Gelme. Aa, kadın attım dedi. Bak. Bu benim babaannem artık. Sen beni kurtardın artık, sen benim babaannemsin. Şaka yaptım. Benim babaannem artık. Oh! Babaannem. Bir bayana gitti. Siz bekleyin orada. Sen de dur be. Allah'ım yarabbim. Bayana Getta'yı kurtarmaya çalışıyoruz. Sen büyük anne. Büyük anne. İşlemedi. Yazık, kadın orada kaldı ya. Geliyorum büyük anne. Büyük anne diyorum ya. Dur be. Bir dakika ya. Evet, dakikada da paya yesi. Arkadaşlar ileride bütün kostümleri almayı falan yapayım. Canlı yayında yaparız bütün kostümleri almayı ya. Büyük ihtimal canlı yayında Bayana Get de nerede? Yine platforma mı götürdü o? Ya yaptım. Sıkma sıkma. Selam Bayan Agetta.
Ay! Siz büyük anne siz uçun siz. Kadın nerede ya? Ya kadını kaybettim. Ya polis amca sen ne alakasın ya? Kadın nerede? Kadını attı. Bayan Agetta GG galiba. What? Bak. Bak senin kuzeninle oynadık. Aynı kuzeninsin. Değil mi? Atarım. Ne güzel. Dedik Bayan Agetta'yı kurtardık. Güzel. Bayan Agetta da tam kaçırmaya müsait bir insan. Niye kaçıyorsun ya? Kaçırmasana. Geliyor bak ya, gelme ya. Lütfen Dark Riddle Bey. Bir de kapıyı da kapatmış. Sen uç git. Oh. Dark Riddle amcamız da bir büyük. Boş ver büyük anneye. Ya polis amcam sen ne karışıyorsun ya? Allah Allah. Senin yapacağın neyse ben. Bayan Agetta. Hadi yürü yine. Ya git evine. Yüzünden ben de düştüm. Hadi git evine. Ya kaçamadın ya. <clears throat> Ayağa kalkmış. Sandalyesine kaydık galiba. Allah, kedi nereye saldıracak? Kedi bizim üstümüze saldıracak. Hocam ben kediyi çok seviyorum. Yapamam. Dokunamam. Vay be Bayan Agetta. Size birazcık sarstık yani. Bir şey olmaz bence. Hmm diyor. Ha, hangi parçanı aldın? Ne bileyim ben. Bayan Agetta hangi parçanı var? Jeneratörü çalıştırmak için kutuyu koyayım önüme. Kutu ne alaka ya? Bilgisayarı jeneratörü çalıştırmak için robot ile şarj ettiğini duyuyor. Evinde belki bir şey vardır. Hala kilitli. Hiçbir yerde açılmıyor. Aa, şurası açılıyor bence. Her yerde de kedi var. Hala bu. Ne ya? Bu ne ya? Daha demin yoktu, bu bilgisayar parçası galiba. Yo bu ekran kartı mı? Ne bu ya? Ne lan bu? Peter amca. Aç. Peter. Aç Peter, şuna bir bak. Ne kızıyorsun ya? Sen bana mı kızdın? Mermi içeride kaldı. Bak.
Beni delirtme. Mermi dik duymuş. Hayır ya, ben niye Peter amcanın evine bakıyorsam? Bu nasıl ağaç olma şekli ya? Galiba bunu takacağım. Ama bilgisayarıma takacağım. Şimdi bir de bunu çalıştırmak için benzine ihtiyacımız var galiba. Benzin olsa nerede olurdu? Benzin, benzin. Büyük annenin evine baktık. Peter amcanın üst katına bakmadık. Hocam ya Peter amca da benzin ne arasın ya? Bunu nasıl çıkartacağız? Yorumlara yazın ya. Bir dakika ben bunu koyamamış mıydım geçen Dark Riddle'a? Belki Dark Riddle'ın evinde de olabilir. Kendi evimde olacak hali yok. Bak onun kediyi çatıya koymuş. Nerede acaba ya? Bence bir dakika. Bu da mı acaba? Bak bu da çünkü bunun arabası burada. Dark Riddle evvela. Yidir. Soyadı bunun galiba Dark Yidir. Hayır. Bunun evi. Aynen. Çünkü orada kutuyu fırlatıyoruz. Anam anam. Robot kedi fırlatın derken. Bak ne kalmış başka? Ne oldu? Aa, kediyi mi de mi? Anam anam. Kediyi yaptık. Yuh. Ay. Ay kedi. Başka? Başka nerede? Nerede? Aa şurada da kedi var. Anam anam. Ne bileyim. Sıkıyorum. Her yer kedi olmaya başladı. Allah. Aa bunlar çok fena sıkıyor. Benim neden 10 canım var? Neyse şu dev nerede? 5'ti. Bunlar devlerine göre daha zor bence ya. Atmayın hadi. Gelmeyin tatlı kediler. Atma abim atma. Günah ya. Canım 7'ye indi. Yuh. Allah 5'e indirdim.
Nasıl atmayı becerdim? Kaybedeceğim ben yalnız. İki canım kaldı. Oh! Ne oluyor be? Ne oluyor be? Aa, biz bence nane yedik. Neyse, bu bölümün arkadaşlar sonuna geliyoruz. Evet. Bu videoda arkadaşlar birazcık kısa olup kısa olmamıştır. Neyse. Like hedefimizi unutmadan 15 like. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.